Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar altı yüz doksan altıncı bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu dosyayı asla kapatmayacağım. Bu bir infaz. altı yüz doksan altıncı bölümde bizi yine aksiyon dolu bir hikaye bekliyor. Fiko'nun en sevdiği kişinin öldürülmesiyle yıkılması ve intikam arayışı hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyor. Ekibin görevi bu kez hem Fiko'yu kurtarmak hem de suçluları adalete teslim etmek. Bu bölümün temposu oldukça yüksek olacak gibi görünüyor. Sizce de beklediğimize değecek mi? Yoksa eski tarz mı? Evet, gündem konular duygulandırıyor ve etkileyici bir atmosfer yaratıyor. Ancak birçok izleyici gibi ben de dizinin özüne dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de gündem bitmez ancak arka sokakların o eski tarzını, güçlü düşmanlarını ve karmaşık olay örgüsünü özlüyoruz. Eskiden bir bölümde birkaç konu işlenir, bu konular arasında bağ kurulurdu. Suçlular bir ya da iki bölüm içinde yakalanır ve hikaye tatmin edici bir şekilde sonlanırdı. Şimdi ise basit bir konu bile bölümler boyunca uzatılıyor ve genellikle havada kalıyor. on yedinci sezonun izleri ve yeni yönetmen. Bu sezonun yeni yönetmeni ve ekibi diziyi başka bir havaya soktu. Sezonun ilk iki bölümü, önceki sezonların etkisinden dolayı izleyicide tam karşılık bulmasa da oldukça başarılıydı. Tefo, Çebi ve seri katil konuları eski sezonları andıran bir tat sundu. Özellikle Selin'in on yedinci sezonda söylediği "biz artık sadece devlet memuruyuz" sahnesiyle senaristlerin bu farkındalığı taşıdığını görmek güzel. Ancak toparlanma süreci daha hızlı olmalı. Dizinin sorunları ve çözüm önerileri. bir. Senaryo alım. Tek bölüm, tek konu güzel ancak tüm sezonu bu şekilde götürmek mantıksız. Ana konuları toparlayacak, ufak detayları işleyebilecek yeni senaristlere ihtiyaç var. iki. Daha kısa ve etkili hikayeler. Basit konuların gereksiz yere uzatılması yerine kısa ama vurucu hikayeler izlemek istiyoruz. üç. Güçlü düşmanlar ve karmaşık olaylar. Eski sezonlardaki gibi unutulmaz düşmanlar yaratılmalı ve olay örgüleri daha dikkatli işlenmeli. dört. Ekip içi dinamikler ve komedi. Diziye eski ekip içi bağlar, diyaloglar ve sıcak sahneler geri getirilmeli. Minibüs sohbetleri, kokoreç sahneleri gibi detaylar izleyiciye sıcaklık katıyordu. Son sözler, bu bölümle ilgili beklentiler oldukça yüksek. Sizce ekip Fiko'yu kurtarmayı başarabilecek mi? Dizinin gidişatıyla ilgili sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.